Merhaba sevgili arkadaşlar. İzmir Gaziemir Beyaz Evler'den böyle güzel bir günde Nimetullah abimizin, burada saygıdeğer abimizin bahçesindeyiz. Burada ayva ağacına düngel aşısı, armut aşısı gerçekleştirmiştik. Şimdi bakalım neticeyi alacağız. Ee, şuradan şöyle açıyoruz bakalım. Hadi bismillah. on beş yirmi gün evvel yapmıştık herhalde, değil mi?
Evet.
Oh, oy, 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 oy. Maşallah. Ne kadar güzel böyle olmuş. Yemyeşil olmuş. Şimdi şunu açıyoruz abi. Şöyle gel.
Evet. Bunu
Bir aşımız da burada var. Oo. Şöyle abi yukarıdan çek. Şöyle. Aynen. Orada da
bayağı yeşermiş.
güzel bir şekilde şöyle açalım.
Of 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 of. Baksana ne güzel yatmış.
Evet, o da. Bu da buradan patlamış şöyle. Böyle güzel bir özellik olmuş. Ee, şu nasıldı acaba? Ona da bir bakalım.
Üçüncü aşımıza bakalım.
Şimdi. Evet. Bunda da şöyle var. Bir de toprağın içerisinde var. Şurada.
He, patlama yapmış.
Evet, şurada. Ee, bu da bu şekilde olmuş. Epey doğaçlama ve güzel bir ortam içerisinde yeşillikler devam ediyor.
Evet.
Bugün böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Orta şeye bas abi. Beyaz. Evet.